Yeni bir A bir A iki parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyarak parçamızı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonra bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını kontrol etmek için detaylı olarak, açıklamalı olarak ben sizlere okuyacağım ve anlatacağım. Hadi başlayalım. Jason and his dog. Jason was a little boy who lived with his parents. He had always wanted a dog, but his parents thought he was too young to take care of one. One day, Jason's uncle surprised him with a little puppy. He was over the moon with excitement. He named his new friend Buddy. They would play together in the park and go on walks. But one day, Jason fell ill and had to stay in bed for a week. During that time, Buddy refused to leave his side. He would sleep next to Jason in bed. Whenever Jason had to go to the bathroom, Buddy would follow him and wait outside the door. Jason realized Buddy was really his best friend. Şimdi parçamızı açıklama olarak okuyalım. Jason and his dog. Jason ve onun köpeği. Jason was a little boy who lived with his parents. Jason was a little boy, küçük bir çocuktu. Who lived, yaşıyordu, with his parents, ailesiyle birlikte. He had always wanted a dog, but his parents thought he was too young to take care of one. He had always wanted a dog. He had, o, sahipti, daha doğrusu always wanted, her zaman istiyordu. A dog, bir köpek istiyordu. But, fakat, his parents, onun ailesi, anne babası, thought, düşünüyordu ki, he was too young, o çok küçüktü. To take care of one, bir tanesinin bakımını üstlenmesi için. Yani onun ailesi onun bir tanesinin bakımını üstlenemeyecek kadar küçük olduğunu düşünüyordu. One day, Jason's uncle surprised him with a little puppy. One day, bir gün, Jason'ın, Jason's uncle, Jason'ın amcası, surprised him, ona bir sürpriz yaptı. With a little puppy, küçük bir yavru köpekle. He was over the moon with excitement. He was, o, over the moon, havalara uçuyordu. With excitement, heyecandan. He named his new friend Buddy. He named, o isim taktı. His new friend, onun yeni arkadaşına ne ismini takmış? Buddy.
They would play together in the park and go on walks. They would play, onlar oynayacaklar, together, birlikte, in the park, parkta, and go on walks, ve yürüyüşe çıkacaklar. But one day Jason fell ill and had to stay in bed for a week. But one day, fakat bir gün, Jason fell ill. Jason hasta düştü. And had to stay, ve kalmak zorunda kaldı. Nerede? In bed, yatakta. For a week, bir hafta boyunca. During that time, Buddy refused to leave his side. During that time, bu süre zarfında, during boyunca demektir. Bu süre zarfında, bu süre boyunca Buddy refused to, reddetti. Leave, ayrılmayı, his side, onun yanından ayrılmayı, yani sadıklığını göstermiş ve e, hasta yatağını yat, ya, hasta yatağında yatarken Buddy de onun yanından ayrılmayı reddetmiş. He would sleep next to Jason in bed. He would sleep, o uyurdu. Next to, yanında, Jason, Jason'ın yanında, in bed, yatakta. Whenever Jason had to go to the bathroom, Buddy would follow him and wait outside the door. Whenever, her ne zaman, Jason had to go, gitmek zorunda kalsa, the bathroom, banyoya, tuvalete gitmek zorunda kalsa, Buddy would follow him, Buddy onu takip ederdi. And wait outside the door, ve onu dışarıda beklerdi, kapının dışında. Jason realized Buddy was really his best friend. Jason realized, Jason farkına vardı ki, anladı ki, Buddy was, Buddy really, gerçekten his best friend, onun en iyi arkadaşıydı. Evet arkadaşlar, bugünkü açıklama okumayı da böyle sonlandırıyoruz. Başlangıçta kendi tecrübelerimizi, daha önceki İngilizce bilgilerimizi, parçayı ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklaması olarak okuduk ve bir miktarını anladık. Bunları doğru anlayıp anlamadığımızı ve anladığımız bölümlerinde, e, anlamadığımız bölümlerinde tamamını anlamak için ben bir defa açıklamalı olarak sizlere okudum. Ve burada birçok yeni kelime öğrendik. Ee, yeni deyimsel ifadeler öğrendik. Beraberinde yeni gramer konuları öğrendik. Öğrenmiş olduğumuz gramer konularını pekiştirmeye imkanına sahip olduk ve böylece tamamıyla bir parçaya hakim olduk. Ve şimdi öğrenmiş olduklarımızın daha kalıcı olmasını sağlamak ve mütakip parçaları daha iyi anlamak için bir kere daha açıklaması olarak parçamızı okuyoruz ve parçadan maksimum verimi elde ediyoruz. Hadi başlayalım.
Jason and his dog. Jason was a little boy who lived with his parents. He had always wanted a dog, but his parents thought he was too young to take care of one. One day, Jason's uncle surprised him with a little puppy. He was over the moon with excitement. He named his new friend Buddy. They would play together in the park and go on walks. But one day, Jason fell ill and had to stay in bed for a week. During that time, Buddy refused to leave his side. He would sleep next to Jason in bed. Whenever Jason had to go to the bathroom, Buddy would follow him and wait outside the door. Jason realized Buddy was really his best friend. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı üç defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak e, yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı üç defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. iki üç tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.